Merhabalar, uygulama sınıfımda diğer katılımcılardan gelen birkaç notu paylaşmak istiyorum sizinle. Elimizde zaten var olan potansiyeli bir sisteme koymak ve gerçekten harekete geçmek için alınabilecek en önemli eğitimlerden bir tanesi. Bu benim böyle kalbime çok dokunuyor her seferinde. Çünkü aslında bu programın çıkış amacı buydu. Herkesin biricik bir yolu var ve herkesin derlemek üzere aldığı bir sürü bilgi var. Onları derleyip harekete geçebilecek motivasyonu görebilmeleri için de aslında bu program. O yüzden çok seviniyorum. Bilgisiyle, şefkatiyle birleştirdiği besleyici, ufuk açıcı bir sürecin parçası oluyorsunuz. Bunun için bile gelinir denmiş. Gerçekten öyle sıcacık bir ortam ve sadece benden kaynaklanmıyor. Aslında o sinerji çok çabuk oluşuyor. Çünkü buna çok ihtiyaç var. O yüzden yakın zamanda başlayacak yeni grup için dahil olmak isterseniz bu 3 aylık bir program. Harekete geçirici, destek verici, süpervizyon verici, sizin kendi sisteminizi kurmanız ve derlemelerinizi yapmanız, içerik oluşturabilmeniz, yapay zekayı yanınıza almanız için bir sürü tüyolarla bezenmiş, bir sürü pratiklerle desteklenmiş bir program. 12 hafta buluşuyoruz. Toplamda 6 tane net pratiğiniz oluyor. Bu sefer grup içerisinde ikili çalışmalar da yapacağız. Amacım çıktığınızda bir danışmanlık verirken nasıl hissediyorsunuz? Nerede takılıyorsunuz? Birinin gözlerinin içine bakarak o danışmanlığı vermek nasıl bir his? Bunu deneyimlemeniz. O yüzden hazırsanız 2026'nın rüzgarlarını arkanıza alıp ilerleyebilmek için bize katılın.